Merhaba arkadaşlar, sizlere seçici liç korozyonu, stres korozyonu ve hidrojen kırılganlığı korozyonu hakkında bilgi vereceğiz. Ama bunun öncesinde korozyon nedir ve diğer korozyon türleri nelerdir kısa kısa bahsetmek istedik. Korozyon nedir? Korozyon, metallerin içinde bulundukları ortam ile kimyasal veya elektrokimyasal reaksiyonlara girerek metalik özelliklerini kaybetmeleri olayıdır. Metallerin büyük bir kısmı su ve atmosfer etkisine dayanıklı olmayıp normal koşullar altında bile korozyona uğrayabilir. Bütün metaller doğada mineral olarak bulundukları hale dönüşme eğilimindedir. Korozyon olayları enerji açığa çıkararak kendiliğinden yürür. Korozyonu yok etmek çoğu zaman mümkün olmaz. Alınan çeşitli önlemler ile korozyon hızı önemsiz sayılan derecelere indirilir. Mekanizmaya göre korozyon türleri. Fiziksel korozyon. Organik sıvıların ya da ergimiş metallerin neden olduğu korozyon türüdür. Korozyon doğrudan fiziksel çözünme ya da katı hal değişimiyle gerçekleşir. Cıva ya da ergimiş alüminyum metal malzeme yüzeyinde korozyona neden olması fiziksel korozyona örnek olarak gösterilebilir. Kimyasal korozyon. Metal malzemelerin direkt olarak ortamla reaksiyona girmesi sonucu oluşur. Atmosferik koşullarda en önemli korozif maddeler oksijen, hidrojen, sülfür ve halojenler olduğundan genelde metal yüzeyinde korozyon ürünü olarak oksitler ve sülfürler oluşur. Kimyasal korozyon yüksek sıcaklıklarda meydana geldiğinden yüksek sıcaklık korozyonu olarak da adlandırılmaktadır. Elektrokimyasal korozyon. Sulu ortamda metal ve alaşımlarının bozulmaları ile meydana gelen korozyon türüdür. Elektrokimyasal korozyon mekanizmasında elektron alışverişi ara yüzeyde meydana gelir. Bu mekanizmanın gerçekleşebilmesi için aralarında potansiyel fark bulunan malzemelerin aynı ortamda olması ve elektron akışının sağlanabileceği bir elektrolit olması gereklidir. Elektrokimyasal korozyon mekanizması. Korozyon hasarları. Uniform korozyon. Metal yüzeyinin her noktasında aynı hızda yürüyen korozyon çeşididir. Malzeme kesitinde azalma ile belli olur. Yani metal kalınlığı her noktada aynı incelir. Atmosferik ortamda redükleyici asitlerde ve korozif sularda görülür. Korozyon hızının tahmini mümkündür. Uniform korozyon örneği şekilde görülmektedir. Oksijen korozyonu. Kazanlarda kullanılan demir çelik malzemelerin tatlı su bulunmasından ayrıca yüzeydeki birikintilerin altındaki farklı konsantrasyondaki oksijenin sığ ve geniş çukurlar açması sonucu meydana gelir. Oksijen korozyonunun örneği şekilde görülmektedir. Oyuklanma korozyonu noktasal şekilde derin oyuklar halinde kendini gösterir. Bunun olabilmesi için ortamda klor, bromür iyonlarının olması gerekir. Metal yüzeyinde çok küçük bir bölge çukur oluşturarak meydana gelen korozyon olayıdır. Çoğu zaman oluşan çukurlar gözle görülmeyecek kadar küçüktür. Çukurların derinliği genellikle çapları kadardır.
Çukur korozyonu örneği şekilde görülmektedir. Aralık korozyonu, metal yüzeyinde bulunan bir çatlak içinde veya dar bir aralıkta oluşan korozyon türüdür. Bu korozyonun temel nedeni çatlak içi veya aralık ile çevre elektrolit arasında oksijen konsantrasyonu veya metal iyonu konsantrasyonunun farklı oluşudur. Çatlağın dış kısımları katot olacağından bu bölgede korozyon görülmez. Suyla temas eden bir parçada meydana gelen aralık korozyonu örneğin şekildeki gibidir. Galvanik korozyon, birbiriyle elektrik potansiyel farkı olan iki metalde görülür. Ortam iletken ise aktif metalde oksitlenme görülür. Asıl metalde bir şey olmaz. İki farklı metal bir korozif ortama daldırılır ve elektriksel bir bağ ile birbirine bağlanırsa bir pil oluşur. Bu metallerden elektrik potansiyeli elektronegatif olan metal anot olarak korozyona uğrar. Korozyon hızı iki metal arasında oluşan potansiyel farkına bağlıdır. Galvanik korozyonu örneği şekilde görülmektedir. Erozyon korozyonu, bir metal ile korozif ortam arasındaki bağıl hareket nedeniyle metalin aşınması ya da parçalanma hızının artmasına erozyon korozyonu denir. Metal yüzeyden iyon olarak uzaklaşır ya da katı korozyon ürünleri oluşturur. Oluşan korozyon ürünleri mekanik olarak metal yüzeyinden uzaklaşır. Erozyon korozyonu örneği şekilde görülmektedir. Kavitasyon korozyonu. Eğer ortamdaki sıvı akışkanın basıncı buharlaşma basıncının altına düşerse akışkan içindeki gaz veya vakum kabarcıkları metal yüzeyinde patlar. Yüzeydeki film parçaları kavitasyona sebep olur. Hızlı akan sıvıların malzeme yüzeyine yakın bölümlerinde oluşan alçak basınç kabarcıklarının büyümesi ve patlaması ile meydana gelir. Oluşan şok dalgalar yüzeye çarparak malzeme yüzeyini örten tabakayı tahrip eder. Açığa çıkan metal çözünerek korozyona uğrar. Bu tür korozyona uğrayan yüzeylerin görünümü kaba ve deliklidir. Oyuklar sıktır. Yüzeyde petek görünümü oluşur. Pervanelerde ve motor kanatlarında sık görülür. Özellikle pompaların emme yapmaları esnasında bu korozyona oluşmaktadır. Kavitasyon korozyonu örneği şekilde görülmektedir. Taneler arası korozyon. Korozyonun tane sınırlarında daha hızlı gelişmesidir. Yaşlanan alüminyum alaşımlarında paslanmaz çeliklerin kaynak edilmelerinde yavaş soğuma ile tane sınırlarında karbür çökelmesi olursa bu korozyon gözlenir. Taneler arası korozyon, taneler arasında bulunan herhangi bir safsızlıktan, örneğin bir alaşım elementinin daha fazla bulunması veya bulunmaması nedeniyle oluşur.
Taneler arası korozyon örneği şekilde görülmektedir. Seçici liç korozyonu ayrıntılı anlatılacaktır. Stres korozyonu ayrıntılı anlatılacaktır. Yorulmalı korozyon, periyodik olarak yükleme şeklinde etkileyen dinamik bir stres altında bulunan bir metal zamanla yorulur. Yorulmuş halde bulunan metal, normalden daha küçük gerilmelerin etkisiyle çatlayabilir. Yorulma ve korozyonun birlikte etkisi metalin kısa sürede çatlamasına neden olur. Yorulma korozyonuna uğramış bir parça şekilde görülmektedir. Yüksek sıcaklık korozyonu, sıcak gaz ve buhar ortamlarında çalışan metalik malzemelerin yüzeyinde oksitlenme sonucu kalın ve koruyucu olmayan oksit tabakaları oluşumu sonucu gerçekleşir. Bu tür korozyon mekanizması kimyasaldır. Yüksek sıcaklık korozyonu malzemenin maruz kalması gerekenden daha yüksek sıcaklıklara maruz kalması veya gaz ortamı içerisinde oksitlenmeyi hızlandırıcı bileşiklerin varlığı ile hızlanır. Yüksek sıcaklık korozyonuna uğramış bir parçanın mikroskobik görünümü şekilde görülmektedir. Hidrojen gevrekliği korozyonu ayrıntılı anlatılacaktır. Aşındırmalı korozyon, bu korozyon birbirine temas eden ve yük altında çalışan iki metal arasında titreşim gibi sürekli tekrarlı bir hareket olursa meydana gelir. Çukur, oyuk ve oksit pislikleri şeklinde görünür. Metallerin birbirine sürtünmesi sonucunda ortama giren oksijen korozyon oluşumuna sebep olur. Bu olay söz konusu bölgede yürüyen korozyon hızını arttırır. Mekanik aşınma ile kopan yüzey parçacıkları korozyona uğrayarak uyum pası diye adlandırılan korozyon maddeleri oluştururlar. Makinelerde, cıvata bağlantılarında ve rulmanlı yataklarda görünür. Aşındırmalı korozyona uğramış bir parça şekilde görülmektedir. Filiform korozyonu, metal yüzeyinde bulunan boya veya kaplama tabakası altında yürüyen bir korozyon olayıdır. Filiform korozyon, çatlak korozyonun bir türü olarak kabul edilebilir. Bu korozyona kabuk altı veya tabaka altı korozyon da denilmektedir. En çok atmosfer etkilerine maruz kalan emayelenmiş ve verniklenmiş konserve kutularında görülür. Bu şekilde korozyona uğrayan yüzeylerde kırmızı kahverengi korozyon iplikleri belirgin bir şekilde ortaya çıkar. Korozyon olayı iplikler kabuk altında bir solucan hareketine benzer şekilde hareket eder. Bir filiform diğer filiformu kesmez. Kesişme halinde yansıma yaparak yoluna devam eder. Filiform korozyona uğramış bir parça şekilde görülmektedir. Kaçak akım korozyonu, herhangi bir doğru akım kaynağından zemine salınan kaçak akımların yolları üzerinde rastladıkları metalleri terk ettiği noktalarda oluşturduğu korozyondur. Kaçak akım korozyonu örneği şekildeki gibidir. Mikrobiyolojik korozyon, mikrobiyolojik canlıların hayat faaliyetleri sonucu oluşan asit ve sülfür gibi bileşiklerin neden olduğu korozyondur. Oksijenli ve oksijensiz ortamda oluşabilir. Mikrobiyolojik korozyona uğramış bir parça şekilde görülmektedir. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere seçici liç korozyonu, yani diğer bir adıyla seçimli korozyonu anlatacağım. Seçici liç korozyonu bir alaşım içinde bulunan elementlerden birinin korozyona uğrayarak uzaklaşması sonucu oluşan korozyon olayıdır. Bu tip korozyona en iyi örnek pirinç alaşımı içinde bulunan çinkonun bakırdan önce korozyona uğramasıdır. Bu seçimli korozyona özel olarak dezinsifikasyon yani çinko fakirleşmesi adı verilir. Aynı olay diğer alaşımlarda da olur. Mesela bunlar alüminyum, demir, kobalt, krom ve diğer elementler bu şekilde korozyona uğrayabilir. Aşağıda da resmini gördüğünüz şekilde bir korozyon meydana gelmiştir. Pirinç yaklaşık %70 bakır ve %30 çinkodan oluşan bir alaşımdır. Çinko fakirleşmesi çıplak gözle bile kolaylıkla anlaşılabilir. Aşağıdan da resimde görebilirsiniz. Zira başlangıçta sarı renkli olan bu alaşım çinkonun korozyonundan sonra gittikçe bakır kırmızısımsı rengine dönüşür. Çinko fakirleşmesinin iki genel şekli vardır. Bunlardan biri üniform, diğeri bölgesel fakirleşmedir. Çinko fakirleşmesi olduğunda her zaman boyut ve renkteki değişmeler fark edilmeyebilir. Bu gibi durumlarda alaşım poröz bir yapı kazanarak mukavemetini kaybeder. Alaşım içinde çinko yüzdesi ne kadar fazla ise seçimli korozyona dayanıklılığı da o kadar azalır. Çözeltinin durgun olduğu bölgeler dezinsifikasyon korozyonu için daha elverişlidir. Alaşım mukavemetini kaybedeceği için tehlikeli sonuçlar ortaya çıkarabilir. Uniform tipi korozyon yüksek oranda çinko ihtiva eden pirinçlerde ve tamamen asitli ortamlarda olur. Bölgesel seçici korozyon ise düşük oranda çinko ihtiva eden pirinçlerde ve nötral, alkali veya hafif asidik ortamlarda olur. Durgun ortamlar çinko fakirleşmesini hızlandırır. Dezinsifikasyon korozyonu eskiden yalnızca çinkonun çözünerek uzaklaşması ve alaşım içinde bulunan bakırın iskelet halinde kalması şeklinde açıklanmaktaydı. Bu kabul korozyona uğrayan alaşımın poroz bir yapı kazanmasına tam olarak açıklık getirememektedir. Son zamanlarda dezinsifikasyon korozyonunun mekanizması şu şekilde açıklanmaktadır. Alaşım yüzeyinde çinko ve bakırın her ikisi de normal olarak korozyona uğrayarak çözünür. Çinko çözeltide kalırken bakır iyonları katodik bir redüksiyon ile yeniden metal haline döner. Bu olay çözelti içinde oksijen olmadan da yürüyebilir. Bakır iyonları çinkonun korozyonunu hızlandırır. Böylece korozyon yüzeyde kalmaz, poroz bir yapı oluşturacak şekilde derinlere doğru ilerler. Grafitleşme. Sık rastlanan diğer bir seçimli korozyon olayı da grafitleşmedir. Ya seçimli bir korozyonun bir çeşididir arkadaşlar. Gri dökme demirde oluşan korozyondur. Gri dökme demir bazen korozif olmayan ortamlarda seçici korozyona uğrayabilir. Gri dökme demirin içinde %2 ila 4 oranında karbon bulunur. Demir çözünür ve grafit iskelet halinde kalır. Dökme demirin yüzeyi grafit görünümünü alır ve çakı ile kolaylıkla kesilebilir. Bu olaya grafitleşme denmiştir. Fakat bu isimlendirme hatalıdır. Zira gri dökme demirde korozyondan önce de grafit mevcuttur. Bu olay ayrıca grafit korozyonu diye de isimlendirilir. Grafit demire göre daha katodiktir ve mükemmel bir galvanik çift mevcuttur.
Demir çözünür ve geride grafit ve pastan ibaret bir kütle kalır. Dökme demirin metalik özellikleri ve mukavemeti ortadan kalkar, boyutsal değişiklikler olmaz. Korozyonun varlığı da anlaşılamadığından tehlikeli durumlar ortaya çıkabilir. Grafitleşme genelde yavaş bir olaydır. Küresel ve temperleşmiş dökme demirlerde ve beyaz dökme demir içinde karbon serbest halde bulunmaz. Bu alaşımlarda grafit bu nedenle bu dökme demirlerde grafitizasyon olayı meydana gelmez. Diğer seçimli korozyon örnekleri. Asitli ortamlarda diğer alaşımlarda da seçimli korozyon görülebilir. Hidroflorik asit ve diğer asitlerde alüminyum bronzlarda alüminyum fakirleşmesi olur. Silisyum bronzlarda silisyum fakirleşmesi ve krom alaşımlarda kobalt fakirleşmesi görülebilir. Ancak bunlar çinko fakirleşmesi kadar sık rastlanan olaylar değildir. Bir alaşımdan bir elementin seçimli korozyonu bazen faydalı sonuçlar doğurur. Mesela paslanmaz çeliklerin üzerinde oksit filmlerinde gözlenen silisyum zenginleşmesi pasivite ve oyuklu korozyona karşı direnç arttırır. Paslanmaz çelikler oksijenli ortamda yüksek sıcaklıklara maruz bırakıldıklarında krom fakirleşmesi olur. Oksijene karşı ilgisi fazla olan elementler daha büyük ölçüde oksitlenirler. Yukarıdaki örnekte de paslanmaz çelikteki kromun oksijene karşı afinitesi fazla olduğundan alaşımda krom kaybı olmuştur. %17 krom ihtiva eden 430 tipi paslanmaz çelikten yapılan otomobil aksesuarlarının oyuklu korozyonu bu malzemelerin tavlanması sırasında krom kaybına atfedilmektedir. Çelik yüzeyine yakın kısımlarda %11 kadar düşük oranda krom bulunmuştur. Diğer bir durum %75 nikel, %15 krom ve %9 demir bileşimli inkonel alaşımdan krom ve demir fakirleşmesi şeklinde ortaya çıkar. Bu korozyon 800 derece civarında tuz banyolarında görülür. Korozyon sonucunda alaşım süngersi bir görünüş almıştır. Ve son olarak bu seçici korozyonun nasıl önlenebileceği hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Çinko fakirleşmesi ortamın korozifliğini azaltarak mesela oksijen oranını azaltabiliriz. Minimuma indirilebilir bu şekilde. Katodik korumayla da çinko fakirleşmesi azaltılabilir. Fakat birçok durumlarda bu metotlar ekonomik değildir. Genellikle en iyi yol daha az duyarlı alaşımların kullanılmasıdır. Dezinsifikasyon korozyonunu önlemek için en uygun yol alaşım içindeki çinko yüzdesini %15'in altına düşürmektedir. Eğer pirinç içinde %1 oranında kalay katılacak olursa korozyon dayanıklılığında artış olur. Az miktarlarda arsenik, antimon veya fosfor katkısı da inhibitör etkisi yapar. Çinko fakirleşmesinin çok şiddetli olduğu ortamlarda bakır, nikel alaşımları kullanılabilir.
Şimdiki konumuz ise birçok korozyon çeşidinden biri olan stres korozyonu. Saldırgan ortamlarla temas halinde olan makine parçaları ve metal yapıların çoğu mekanik gerilmeler altındadır. Saldırgan ortamlardan kastımız bizim su altında olabilir bu parçamız. Saldırgan bir ortamda veya aşırı hareketli bir yerde çalışıyor olabilir bu parça. Bu da saldırgan ortam olarak değerlendirebiliriz biz bunu. Bu parçalara ürünlere örnek olarak yüksek basınçlı kaplar, buhar kazanları, içten yanmalı motorların silindir gömlekleri, pompa, mili ve rotorunu verebiliyoruz. Stres korozyonunu ise basit şekilde tanımlarsak, korozif bir ortamda malzemeye gerilme uygulanmasıyla oluşur stres korozyonu. Korozif ortamda bulunan ve gerilme altında olan malzeme çatlayarak kırılması çabuklaşır. Stres korozyonu malzemenin üzerinde kendini çatlak şeklinde bozulmalarla gösterir. Yani parçamız yavaş yavaş çatlamaya başlıyorsa biz stres korozyonu altında diyebiliyoruz. Bu şekilde değerlendirme yapabiliyoruz. Normal halde korozyon ürünleri metal yüzeyinde bir kabuk oluşturduğu halde stres altındayken bu kabuk oluşmaz. Yani hali hazırda bir gerilim uyguluyorsak biz bu parçaya, ürüne bir kabuk oluşturamıyor. Stres altında kalıyor. Buradaki resimde de çatlakların başlangıçlarını görüyoruz. Gerilme altında kalan bir ürünün. Bu bozulmalar hali hazırda parçanın üzerinde bulunan herhangi bir küçük çatlaktan ilerleyebilir, buradan devam edebilir ya da sıfırdan oluşabilir ya da gerilim yoğunlaşmasına olanak sağlayan diğer geometrik düzensizliklerle başlar. Mesela buna örnek olarak çukurcuk korozyonunun parça üzerinde bıraktığı çukurlardan mekanik gerilmeyi de ekliyoruz üzerine. Halihazırda bir gerilmeye tabi tutuyoruz ve bu çukurlardan keskin şekilde çatlaklar parçaya ilerlemeye devam ediyorlar. Burada da söylediğim gibi çatlakların ilerlemesini gösteriyor. Fotoğraflarda ilerleyip ilerleyip dallanıp bu şekilde malzemeye nüfuz ediyor bu çatlaklar. Çatlaklar uygulanan gerilmeye dik yönde ilerliyorlar parçanın üzerinde. Çatlakların ilerlemesi ne kadar gerilim uyguladığımıza bağlı. Aynı zamanda çevre koşullarının etkinliğine bağlı olarak değişiyor. Çok fazla gerilim varsa çevre koşulları da halihazırda çok fazla korozif bir ortamdaysa ilerleme hızı çok fazla artacaktır çatlakların. Çatlaklarımız bizim çekme dayanımından daha düşük gerilme seviyelerinde oluşmaya başlıyorlar. İlla çekme dayanımına kadar gelmesine gerek yok. Parçamızın kesitinin mevcut yükleri taşıyamayacak ölçüde daraldığı anda parçalarda kopmalar gerçekleşiyor. Deforme olmaya başlıyor parçamız.
Stres korozyonunun önemli bir özelliği ise kimyasal ve mekanik etkilerin birbirlerini destekler nitelikte gelişmeleri. Stres korozyonunun oluşması için gerekli koşulları basit olarak şu şekilde sıralandırabiliyoruz biz. Bizim malzememizin korozyona duyarlı olması, duyarlı bir malzeme kullanmamız, halihazırda korozif etken bir ortamımızın olması lazım bu çatlakların oluşması için. Çekmek, bir gerilim uygulamamız lazım. Aynı zamanda zaman da gerekiyor. Stres korozyonu dışsal bir gerilme uygulanmadan da meydana gelebiliyorlar. Stres korozyonu taneler arası olabileceği gibi taneler üstü yapıda da olabilirler. Buradaki resimde paslanmaz çelik telde meydana gelen taneler arası stres korozyonunu görüyoruz. Tabii bu mikroskopik şekilde olduğu için aşırı net bir görsel.
Hızlı sıcaklık değişimi sonucu meydana gelen uniform olmayan genleşmeler stres korozyon çatlamalarına sebep olur. İki veya daha fazla fazdan oluşan alaşımlarda fazların ısıl genleşme katsayıları farkı da stres korozyonu sebeplerindendir. Stres korozyonu çelikte olduğu gibi magnezyumda ve alüminyumda da ortaya çıkabilir. Stres korozyon olayı gözlemlenmiş olan alaşımlar ve içinde bulunduğu ortamlar. Bu alaşımlardan bazıları alüminyum alaşımları, örneğin alüminyum çinko hava ortamında bulunduğunda stres korozyon olayı gözlemlenmiş. Veya yumuşak çelik bu ortamlarda stres korozyon olayına maruz kalmış. Deniz suyuna maruz kalmış çelik çubuk. Çekme gerilmesinin maksimum olduğu noktalarda çatlaklar oluşmuş durumda. Pirinçte taneler arası stres korozyon çatlağının mikroskop görüntüsü. Östenik paslanmaz çelik ile sıcak klorlu ortam, bakır ile alüminyumlu ortam örnekleri. Karbon çelikler ile klorlu ortam, alüminyum. Stres korozyonunu azaltmak için bazı önlemler alınabilir. Bunlardan bazıları çekme zorlamalarından kaçınmak gerekir. Kaynaklı parçaların gerilme giderme tavlamasına tabi tutulması veya çekme yerine basma gerilmelerinin sağlanması. Metal üzerindeki gerilme etkisi ısıl işlemler yapılarak belli bir değerin altına düşürülmesi. Metalin içinde bulunduğu ortamdaki korozif etkenler giderilmesi veya azaltılması. Stres korozyonuna daha az duyarlı bir metal kullanılması yoluna gidilmesi.
Katodik koruma uygulanarak korozyon hızı azaltılması, inhibitör kullanılarak korozyon hızı yavaşlatılması. Örneğin 304 paslanmaz çelik stres korozyonuna çok duyarlıdır. Bunun yerine Inconel alaşımı kullanılabilir. Çok daha ucuz olan karbon çeliği stres korozyonuna paslanmaz çeliklerden daha dayanıklıdır. Örneğin deniz suyu kullanılan ısı değiştiricilerinde paslanmaz çelik yerine adi çelik tercih edilmelidir.
Hidrojen kırılganlaşması. Bir korozyon reaksiyon sonucu veya katodik koruma uygulamasında metal yüzeyinde hidrojen atomları oluşur. Bunlar metal yüzeyinde absorbe edilir. Bu atomlardan bir kısmı hidrojen artı hidrojen H2 şeklinde birleşerek hidrojen molekülü halinde atmosfere karışır. Hidrojen atomlarının bir kısmı da metal bünyesine girerek orada bulunan boşluklara yerleşir. Daha sonra bu hidrojen atomları da molekül haline dönüşerek büyük bir hacim artışına neden olur. Molekül halindeki hidrojenin artık difüzlenme özelliği yoktur. Metal içinde bulunan hidrojen molekülleri metal boşluklarında büyük bir basınç oluşturarak metalin çatlamasına neden olur. Hidrojen atomu birçok şekilde çatlama ve kırılmaya neden olabilir. Korozyon sonucu ortaya çıkan hidrojen, katodik koruma sonucu oluşan hidrojen, pickling işleminde meydana gelen hidrojen veya ıslak elektrot ile yapılan kaynak işleminde oluşan hidrojen metal için sorun yaratır. Bilindiği gibi demir kübik merkezli kristal yapıda olan bir metaldir. Hidrojen bu kristal yapıda çeşitli sorunlar yaratabilir. Kristal yapıda olan metaller kristal ağı içine yabancı bir atom veya iyonu kabul edebilirler. Böyle bir yapı kırılganlığı arttırıcı rol oynar. Çeliğin içine hidrojen atomlarının girmesi ise çeliğin kırılganlık özelliğini arttırır. Demir içine girmiş olan hidrojen atomları biraz gecikmeli olarak kırılmaya neden olur. Hidrojen atomunun metal içine difüzyonu için belirli bir süre geçmesi gerekir. Bu durumda çekme testi deneyinde açıkça görülür. Eğer hidrojen hasarı söz konusu olan bir numune çekme testi deneyine tabi tutulursa normal çekme dayanımı bir miktar aşıldığı halde kırılma olmaz. Ancak birkaç saat içinde gecikme ile aniden kırılma meydana gelir. Islak bir elektrot ile kaynak yapılması halinde atom halinde hidrojen ortaya çıkar. Bu reaksiyon şöyledir. Demir artı su, demir oksit artı hidrojen. Bu reaksiyondan ortaya çıkan atomik hidrojen birçok metal bünyesine, özellikle demirin içine difüze olur. Eğer söz konusu olan metal yük altında değil ise metal bünyesine girmiş olan hidrojenin bir kısmı metale hiçbir zarar vermeden dışarıya çıkar. Normal sıcaklıklarda 48 saat sonra hidrojen etkisiz hale gelir. Hidrojenin bir kısmı ise hiçbir zaman metali terk etmez. Ancak metal kısa süreli yüksek sıcaklığa maruz bırakılırsa kalan hidrojen giderilebilir.
Hidrojen nedeniyle hasar, çeliğin normal çekme gerilimi olan yaklaşık 700 megapaskal'ı geçirildikten sonra kendini gösterir. Düşük dayanımlı malzemelerde bu olaya az rastlanır. Galvanize edilmiş ağaç vidalarda, özellikle bu vidaların kuvvet ile sıkıştırılmaları halinde hidrojen kırılganlığı etkisi görülebilir. Uygun yapılmayan pickling ve metal kaplama işlemlerinde de hidrojen hasarı görülebilir. Bunun gibi metal yüzeyinde hidrojen geriliminin aşırı yüksek olduğu bütün olaylarda hidrojen kırılganlığı için uygun bir ortam oluşabilir. Vidaların anormal sıkıştırılması da hidrojen kırılganlığında arttırıcı rol oynar. Hidrojenin neden olduğu hasarı belirlemek çok güçtür. Çatlamanın gecikmesi nedeniyle uzun zaman harcanması gerekir. Uçak sanayinde kullanılan malzemelerde, kaplama işlemlerinde teknik şartnamelerin bütün detaylarına tam olarak uyulması ile zararlı sonuçların doğması önlenebilir. Haddehanelerde rutubetli ortamlarda çelik haddelenirken açığa çıkan hidrojen de sorun yaratabilir. Ancak bu hidrojen bir süre sonra gazlaşarak metali terk eder. Hidrojen penetrasyonunun zararlı etkilerini gidermek veya azaltmak için şu önlemler alınabilir. Metal içine girmiş olan hidrojen atomları metal 100-150 santigrat derece sıcaklığa maruz bırakılarak çıkarılabilir. Hidrojen kırılganlığı daha çok yüksek mukavemetli çeliklerde ortaya çıkar. Çeliğin içine nikel veya molibden katılarak hidrojen kırılganlığına karşı dayanıklılığı arttırılabilir. Genel kural olarak metal yüzeyinde hidrojen çıkışına meydan verilmemelidir. Örneğin ıslak halde kaynak yapılmamalıdır. Katodik korumada aşırı voltajdan kaçınılmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.